Arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyoruz şu an.
Onun bir şey varmış değil mi?
Şuradan geçelim biz.
Neyse. Bakalım ilk kimin katılımı?
Bakın arkadaşlar, asansörün inişi böyle.
Ya çok korkutucu. Alta sakın batmayın.
Batıyoruz. Tabii ki de burada eksi birinci katı var. Çık çık. Havuzun oraya mı gidiyoruz?
Evet.
Gördüğünüz gibi şu an havuza gidiyoruz.
Kaynaklar açılmıştı.
Abone ve like atmayı unutmayın. Size bir videomda demiştim Shorts'ta. Havuzu göstereceğim dedim. Şimdi size havuzu göstermeye gidiyorum.
Görüyor etraf cepte havadan
Fatih Otel'in kaydırağı. Burada da Selim var. Selim bak bakayım.
Like abone, like abone olmayanların kafasını meteorlar düşer.
<laughs> Duydunuz değil mi Selo'yu?
Evet.
Bakın. Burası gördüğünüz.
Arkadaşlar bu da diğer otelin ağaçlardan gözüküyor.
Ağaçlardan gözükmüyor ama bizim odanın balkonundan gözüküyor.
Evet, çok güzel. Yok.
Bakın işte havuz şurası. Havuz.
Vallahi mis havuzu ya kaynaklar.
Bu arada burası Antalya. Siz de gelin. Burada eğlenirsiniz.
Evet, Antalya'nın Alanya bölümünde Holigan'ın of yazması lazım. Yanında böyle
Gördüğünüz gibi. Neyse, abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
çok
Hadi görüşürüz.